Başlayayım mı? Bence Ronaldo'nun hayatını alın. Yani çok iyi olur. Bayağı iyi gelin buraya. Ama Tonguç <laughs> maskesini de alın. Herkes size bakıyor. <laughs> Çok iyi. Mükemmel oluyor. Metin gel sen de konuş. Gel gel. Bir de Messi'nin kitabı var. Ama onu almayın ya.
Ben aldığım kitapları önereyim.
Ee, Şeker Portakalı'nı önereceğim. Ee, böyle on iki yaş üstü çocukların okumasını tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel duygular var. Mesela hüzün var, mutluluk var. Değişik şeyler var. Ben öneriyorum yani okumalarını.
Ben aldığım kitapları önereyim.
Harry Potter serisine başladım. Bir çocuğun hikayesini anlatıyor sihirli bir dünyada.
Şimdi ben bu kitabı öneriyorum çünkü bu kitapta şey oluyor. Gemi batıyor ve içinde e, ölüler, yani altı kişi ölüyor. İçinde orada müra, müra, mütarattan yani şey e, bir tane katil var, onu bulmaya çalışıyorlar. Çok eğlenceli, böyle korkulu morkulu çok güzel bir kitap.
Kitaplar çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Burası bilimin, ışığın kaynağı gibi. Buradaki herkes okur sever ve burada çok güzel bir ortam var. Böyle bir kitap aldım ve Külüstür diye. Bunun çok güzel olduğunu düşünüyorum. Enteresan icatlar, enteresan yapılar. O seriyi okudum ben. Enteresan insanlar. O seriler gerçekten çok güzel. Bilmiyorum serisi daha var. Bilmiyorum bir, bilmiyorum iki, bilmiyorum üç. Hepsini okudum. Ve bol bol sudoku, sudoku çözsün herkes. Sudoku ben çok seviyorum hocam.
Kozmos'u okumaya başladım. O da astronomiyle ilgili popüler bilim kitabı diyebilirim aslında. Belgesele de başladım. Böyle beraber bölüm bölüm gidiyorum. Çok güzel.
Celal, ee, aa heyecanlandım, konuşamıyorum. üç, iki, bir, kayıt. Celal Şengör'ün Dahi Diktatör kitabını önerirdim sizlere. Çünkü Atatürk'ü anlamış biri Atatürk'ün sorunları çözerken yaklaştığı bilimsel yaklaşımı anlatıyor. Bunu yaparken yaklaşımı Atatürk'ün doğa bilimleri ve bir doğa bilimci aynı zamanda Celal Şengör. Bunu o yüzden çok iyi anlamış biri.
Evet, öncelikle en son okuduğum Peter Pan'ı öneriyorum. Bir de Sefiller'i okudum. Gerçekten güzeldi.
Mary Lou'nun White kitabı gayet güzel.
Mary Lou'nun tüm kitapları güzel.
Evet, Mary Lou'nun tüm kitapları çok güzel. Genel olarak bilim kurgu, bilim kurgu fantastik kitaplar yazıyor.
Aa, ben Red White Royal Blue öneriyorum. Gerçekten <laughs> çok güzel bir kitap.
En son Petey adlı bir kitap okumuştum. Çok hoşuma gitti. Gerçek hayat hikayesinden bahsediyordu. Engelli bir çocuğun küçükken terk edilmiş hayatından bahsediyordu. Büyüdükten sonra çok sevdiği kişiler oluyordu ama e, sevdiği kişilerden sonra da bazıları ya terk ediyordu ya da ölüyorlardı. Yani bu yaştan bu yaşa arttıkça sevdiklerini de kaybediyordu ama asla umudunu kesmiyordu.
Mary Lou'dan Pegasus Yayınlarından Genç Şeritler serisi çok iyi bir şey seri. Türü distopya.
Stefan Zweig'ın Yakıcısı kitabını çok beğeniyorum. Yakın bir zamanda okudum. Ana karakterimiz küçük bir çocuk. Ailesiyle bazı problemler yaşanıyor ve daha sonrasında annesiyle beraber bir tatile çıkıyorlar. Ve orada bir adamla tanışıyor bu küçük çocuk. Bu adamla olan ilişkisi ve adamın bakış açısından falan bahsediliyor. Hani adamın çocukla aslında İlişkisinin hangi ne amaçla olduğunu, çocuğun bakış açısı, o çocuğun gelişiminden vesaire bahseden beni çok etkileyen çok güzel bir kitaptı.
Benim favori kitabım şahsen Kargalar Meclisi. Fantastik bir şey. Daha doğrusu daha büyük bir evrenin e, bir kitabı. Grishaverse adında bir evren ve iki tür insan var. Sihirli güçlere sahip Grisha denen insanlar ve normal insanlar var.
Ee, Mehmet Rauf'un Eylül kitabı çok etkileyiciydi. İlk psikolojik roman olduğu için de e, okulda okutmuşlardı ve sevmiştim bayağı.
Polisiye romanlarını okumayı seviyorum. Sherlock Holmes kitaplarını bir seriyi bitirdim yani. Ren yayınlarından falan aldım, bitirdim seriyi.
Zülfü Livaneli Serenat'ı okuyorum ben şu anda. Ee, aslında bir İngilizce tercümenin dilinden bir profesörün hayatını anlatıyor. E, ve bu profesörün e, aslında Amerika'dan gelmiş ama Alman kökenli. Almanya Hitler olaylarından e, vesaire kaçmış. Bu olayları anlatıyor, o dönemi anlatıyor. E, güzel bir kitaptı.
E, Haiku'yu öneriyorum çünkü sahibini kaybeden bir köpek ve sahibini yıllarca bekleyen bir köpek. Hüzünlü ama cidden çok güzel bir kitap.
Hayatın kıyısında. Daha çok hani dram, hani e, hayatın içinden bakışlar.
<laughs> Ben bunu ilgimi çekti diye aldım. Cinayet genellikle ölüm, mafyalık falan.
Yani Yaralı Asar kitabı çok iyiydi. Onu, onu çok beğenmiştim. Bir kız var. Bu kız çocukken annesi ve babası terk ediyor bunu. Bu yüzden sokakta büyüyor ve bir gün hani bir, bir tane adam bunu alıyor. Küçükken işte damgalıyorlar falan. Hani bir katil var ortada. O katil bulmaya çalışıyorlar. Ajanlığa giriyor kız. Yani çok güzel bir kitap.
<laughs> Vagabond çok iyi bir kitap, çok güzel bir manga daha doğrusu ve çizimleri gerçekten çok kaliteli. Vagabond sanat kitabı olduğu için sanatı seven insanlar okuyabilir ve konusu da gayet güzel. Berserk olabilir. Berserk de pes etmemenin önemini anlatan bir kitap ama birazcık ağır bir dili olduğu için, daha doğrusu manga ağır çizimleri, dili falan olduğu için sahneleri birazcık yetişkine kaçıyor. Record of Ragnarok, o da çok güzel bir sanat kitabı. Daha çok aksiyon mangası daha doğrusu. Kitap diyorum hep ama söylediklerimin üçü de manga.
E, polisiye kitabı sevenler için Arsène Lupin öner- önerebilirim kesinlikle. Netflix'te hatta Lupin diye bir dizisi de mevcut. Polisiye bir hırsızın aslında çeşitli yollardan çok farklı seçeneklerle kaçmasını hani anlatıyor.
Sherlock Holmes'ın e, bayağı serileri var, çok güzel. Yani öneririm, maceralı, yani sürükleyici bir kitap. Öyle.
Huzur Sokağı kitabını öneriyorum. Hatta yani kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Bu arada ben e, şey ben Suriyeliyim ve e, Türk kitaplarında okuduğum gerçekten en güzel e, kitap diyebilirim.
Kusursuzlar, Louise O'Neill yazıyor. Burada kadınların köleleştirildiği bir dünyadan bahsediliyor. Kadınlar bir yerde yetiştiriliyor okulda. Aileleri olmuyor, laboratuvarda üretiyorlar ve okulda erkekler için hazırlanıyorlar. Bu şekilde mezun edildiği bir dünya, mezun edilip evlendirildiği bir dünya. Bir de şeyleri okuyorum. Jennifer McMahon'un kitaplarını okuyorum. Kayıp Kızlar Adası, Şeytanın Eli, Söylemeyeceğine Söz Ver.
Bu, bunlar da korku kitapları Jennifer McMahon'un.
Ben genellikle manga okuyorum ve e, Yakusoku no Neverland diye bir e, yani İngilizcesi de var, The Promised Neverland. Yetimhanede geçiyor. Üç tane çocukla ilgili ama e, aslında orası yetimhane değil, yani farklı olması hoşuma gitti ve oradan kaçmaya çalışıyorlar.
üç bin üç yüz doksan bir kilometre ve sıfır kilometre, bu iki kitaptan oluşan bir seri. E, bunda aşk konulu şeyleri sevenler alabilirler. Bunda iki tane karakter var. Biri İzmir'de, diğeri Fransa'da. Bunlar bir uygulama sayesinde tanışıyorlar. Ondan sonra oradan konuşmaya başlıyorlar. Zamanla sesli mesaj, sonra birbirlerine telefon numaranı veriyorlar ve görüntülü konuşuyorlar. Kız karakter Fransa'ya gidiyor çocuğu görmek için bir kere. Bir iki gün kalıyor, sonra geri geliyor. Bir olay yaşanıyor ve çocuktan aylar boyunca haber alamıyor. Sonunda mutlu bitiyor. <laughs>
Amerikan Psycho okumanızı tavsiye ederim. İçeriğinde ise e, ada- bir adam var, hayalinde böyle kurduğu cinayetler var. Olay bu.
Derin Devlet, suikastçıların öldürmüş oldukları ve daha sonra ortadan kaybolan insanlar hakkında konuşulan bir şey Derin Devlet. Karanlığın Gözlerinde bir kitap okumuştum. Kitapta bir tiyatro oyuncusunun oğlu hakkında bir kaza geçiriyor, daha sonra travma geçiriyordu. Yani onun hakkında konuşuyorlardı. Güzel bir kitaptı, sarıyordu.
Gençliğin yolculuğu, ee, romantik falan öyle şeyler. <laughs> Okul hayatı.
Abla televizyona çıkıyor değil mi?
Son Koleksiyoncu kitabını öneriyorum. Geç, gelecekte bir zamanda e, kitapların olmadığı bir dünyada kitap toplayıcılardan bahsediyor. Gerçekten çok güzel bir kitap.
Şöyle bir kitap. Yani şimdi bir tane adam böyle bilimsel bir deney yapıyor ve bu formül buluyor. Ee, sonra da ailesinden birisi de onu çalıyor ve sonra o birisi de adamı öldürüyor. Yani evinden birisi. Sonra e, evde cinayeti çözmeye çalışıyorlar ve bence çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Evet, sürükleyiciydi, çok kısa zamanda bitti.
Evet.
Beraber okuduk zaten, aynı zamanda okuduk.
Evet.
Biz beğendik yani.
Evet, gerçekten çok güzeldi.
Acı Kahve, Agatha Christie Acı Kahve.
Evet.
Benim kesinlikle tavsiye ettiğim kitaplardan biri İlyada'dır. Çünkü hem büyük bir mitolojik öge hem büyük bir destandır. Kişinin ufkunu açan bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. Homeros'un yazdığı bir kitap zaten. Yani önemli bir destan olduğunu söyleyebilirim.
Kuş Said ve Şura'yı okumuştum daha önce. Ben onu aslında beğenmiştim. Ama daha önce ilk filmini izlemiştim, yani dizisini izlemiştim. Kitapta gerçekleri okuyunca birazcık fazla üzüldüm açıkçası. Hani çok daha ayrıntı oluyor biliyorsunuz ki.
Doğan Cüceloğlu'nun bu kişisel gelişim kitapları falan. Genelde kişisel gelişim okuyorum zaten. Yani iletişim hakkında kitaplar olur.
E, Atlas Mavisi'ni önerebilirim. Ya güzel bir kitap, roman böyle aşk ve korku ile ilgili.
Öncelikle Dostoyevski Suç ve Ceza. Çünkü yani romana başlanacaksa ben de onunla başlanmalı. Biraz tabii uzun bir kitap, biraz da ağır ama e, ondan etkilenince bir kere romanı bırakmaz bence okur. Sonra Kemal Tahir'in Esir Şehrin İnsanları. Çünkü e, İstanbul'un işgal edildiğinde nasıl olduğunu öğrenmek bence milli bilinci arttırır. Sonra tabii Nutuk. Onun dışında Tanzimat dönemi bence okunabilir. Özellikle Ahmet Mithat Efendi. Çünkü mizahi diliyle eğlenceli çerezlik kitapları var.
Cemal Süreyya'dan
Ee, Sevda Sözleri. Çok etkiliyor beni Cemal Süreyya'nın kitapları. Zaten şiir kitabı, o yüzden seviyorum.
Ben Ahmet Ümit'le başladım kitap okumaya ama onun dışında şu an genelde fantastik tarzda okuyorum. Av Çaylak Avcı'yı belki duymuşsunuzdur. Emre Ice yazıyor. Kurt Adamların ve Cadıların olduğu bir kitap serisi.
Benim böyle daha çok hayatıma dokunan değil de bayağı okuduğum zaman eğlendiğim bir seriydi. Ben de Av, Avcı Çaylağı okumuştum.
Benim de merakla okuduğum, sürekli okumak istediğim, uyuyamadığım Emine Tavuz'un Yere Yakın Yıldızlara Uzak. Bir grup arkadaşın bir kaza sonucu bir yerde mahsur kalmasını anlatıyor. Olaylar gerçekten çok heyecanlı.
Benim hayatıma dokunduğum dediğim kitap Küçük Prens. Yani böyle insan... E... <laughs> İnsanın hayatına dokunduğu böyle hep çıkmaza düştüğünde okumak istediğim kitap Küçük Prens ama kalbime en çok dokunan da Cemal Süreyya'nın Günler ve Sevda Sözleri oldu.
Rıdvan Keskin'in Süreyya Gibi diye bir kitabı var. E, Cemal Süreyya'nın sözlerini kullanarak oluşturduğu bir hikaye kitabı. E, ben de onu çok sevmiştim. Yani hem Cemal Süreyya'nın sözleriyle hem de e, kendisinin anlatımıyla çok güzel bir kitaptı.
Benim de Av Avcı Çaylak. Öyle.